Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto para piyasasında yukarı yönlü hareketler var. Ortalık biraz yeşillendi, şenlendi. Fakat genel anlamda piyasaları değerlendirmek, destek direnç alanlarını bulmak, buna uygun hareket etmek gerekiyor. FOMO'ya kapılmadan rasyonel bir şekilde teknik ve temel olarak ne durumdayız değerlendirelim, güncel gelişmeleri konuşalım. Hemen Bitcoin ile başlamam gerekirse anlık olarak 31.700 dolar civarında seyreden bir Bitcoin söz konusu. Bulunduğumuz bölgede destek alanından neredeyse milimetrik bir şekilde yukarı yönlü döndü Bitcoin. 28.000 dolardan yukarı yönlü gelen bu hareketle beraber son videoda belirttiğim üzere 34-35 bin bandına doğru hareketin tamamlanmasını ben şahsen bekliyorum. Bu bölgede beklentimi anlatırken 28.000 doların önemini de anlatıyorum. 28.000 dolar altında gelecek olan günlük kapatmalar Bitcoin'de genel anlamda teknik durumu sıkıntıya sokar. Boşluk bir bölgeye girmiş oluruz. O yüzden kısa vadeli pozisyon alanların 28.000 dolara yakinen takip etmesinde fayda var. Yukarı yönlü hareketin 34-35 bin dolarlara kadar devam etmesini bekliyorum. Fakat hemen roketleyip uçuyoruz, gidiyoruz gibisinden bir algı içerisine de girmeyi asla doğru bulmuyorum. Bunun nedenlerini size şöyle anlatayım. Öncelikle teknik tarafı inceleyelim. Teknik anlamda mesela Bitcoin'in yukarı yönlü hareketinde RSI'nin çok hızlı bir şekilde şiştiğini görüyoruz. Birazdan USDT dominansına da bakacağız. O alanda da oversold bölgeye hızlı bir şekilde girdiğimizi görüyoruz. Yani bu verilerin bu kadar hızlı ısınması, aşırı alım bölgesine girmesi çok hayra alamet değil. Tecrübeden söylemem gerekirse bunlar ayı sezonlarının tipik ara yükselişleri. Bu tarz yükselişlerde genelde insanlar döndük gidiyoruz derler ama belli bir direnç alanına geldiğinde tekrardan düşüş yönlü bir hareket başlar. O yüzden şimdi zikredeceğim alanları geçmeden, o bölgelerin üzerine hacimli bir şekilde atmadan ben Bitcoin, altcoin, kripto para piyasası adına çok sert hareketler geleceğini düşünmüyorum. Öncelikle Bitcoin için burada 34-35 bin dolar önemli bir direnç alanı. Buradaki trendin de denk geldiği, trend kırılımının denk geldiği alanda 34-35 bin bandına tekabül ediyor. Ama majör direnç alanı neresi diye sorarsanız, yani hacim profillerinin, kırılımların, genel anlamda önemli teknik verilerin birleştiği yatay alan neresi diye sorarsanız o alanda 38 bin dolara tekabül ediyor. Son videolarda zaten en çok üzerine konuştuğum iki seviye bunlar. 34-35 bin bandı, 38 bin bandı. Bu iki alan yukarı yönlü kırılmadan kripto para piyasasında sert yükselişler beklemek doğru olmayacaktır. İşin teknik tarafında çok önemli bir dirençle karşı karşıya olduğumuzu hatırlatmakta fayda var. Ha burada 34-35 kırılır, 38 binde yukarı yönlü kırılır. O zaman deriz ki tamam, teknik olarak görünüm biraz daha pozitife evrildi. Artık yukarı yönlü hareketin sertleşmesini bekleyebiliriz. Şimdilik öyle bir teknik ortamda değiliz. Bunu RSI gibi indikatörlerin bu kadar hızlı bir şekilde şişmesi teyit ediyor.
Burada bir trend var. Bu trendin direnci de gayet önemli. Birçok yatırımcının takip edeceği bir teknik alan bu. O yüzden ilk etapta 34-35 bin dolara doğru hareketin tamamlanmasını bekliyorum. Ama büyük hareketlerin devamlılığı için önemli olan alan 38 bin dolar. O alanın yukarı yönlü kırılması gerektiğini de söylüyorum. Şimdi bu tarz yorumlar da gelebiliyor. Orası kırılırsa ne olur, burası kırılırsa ne yaparız gibisinden yorumlar geliyor. Bunu da şöyle açıklayayım dostlar. O alana geldiğimizde hem on-chain tarafını, hem opsiyon tarafını, hem teknik analiz tarafını, hem de temel tarafı harmanlayıp ortaya bir sonuç çıkarmamız gerekecek. Şu an 32 bin dolar seviyelerindeyiz. O alana yakın seyrediyoruz. Burada 35 bine gidersek 35 bin bandındayken bu indikatörler, bu veriler neleri gösterir? Bunu söylemek güç, tahmin etmek de çok sağlıklı değil. O alanda çok önemli temel gelişmeler de olabilir. On-chain tarafında, opsiyon tarafında önemli veriler ortaya çıkabilir. O yüzden 34-35 bin doların kırılıp kırılmayacağını, daha da önemlisi 38 bin doların kırılıp kırılmayacağını o bölgelere doğru atak gelmesi halinde konuşacağız. Keza dediğim gibi en azından 34-35 bin bandına doğru hareketin tamamlanmasını ben şahsen bekliyorum. USDT dominansı demişken oradaki duruma da bakalım kısaca. 4 saatlik bazda mesela oversold bölgeye girmişiz. Burası aşırı satış bölgesi. Genelde teknik olarak tepki gelmesi gereken alanlar. USDT dominansında gelebilecek olan tepki Bitcoin ve altcoin'leri aşağı yönlü çeker. Bunu hatırlatmama gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden USDT dominansını takip etmek gerekiyor. Ama ve lakin burada oversold bölgeye girsek dahi benim için önemli olan band 5-5-10 bandı. Göz kararı baktığım zaman USDT dominansı bu alana gelirse Bitcoin'de 35-38 bin dolar bandına gelmiş olur diye düşünüyorum. O yüzden buradaki destek alanıyla Bitcoin'deki direnç alanını paralel ve senkronize bir şekilde takip etmek gerekiyor. USDT dominansı içinde aynı Bitcoin'de 38 binin kırılımı nasıl bir önem arz ediyorsa 5 seviyesinin kırılımı da aynı önemi arz ediyor. Teknik olarak burada takip edilmesi gereken ana destek alanı 5-5-10 bandı. Kripto para piyasasıyla korelasyon içerisinde olan geleneksel piyasalarda S&P tarafında da bir yükseliş vardı. Bu yükselişin kripto paralara olan etkisini görmedik geçtiğimiz hafta, fakat bu haftaya kripto paralar iyi başladı. Bazen bu tarz korelasyonun bozulduğu günler, saatler olabiliyor ama genel anlamda bu iki piyasa, yani geleneksel olarak S&P, Nasdaq gibi piyasalar kripto para piyasalarıyla korele, equity market diyoruz bunlara. O yüzden bunları takip etmek gerekiyor. Buradaki destek ve direnç alanlarını da izlemek gerekiyor.
Buradaki direnç alanı şu anda 4330 dolar. Bu bant yukarı yönlü kırılırsa buradaki trend direncini takip etmek gerekir. Burada da yine aynı şekilde yukarı yönlü hareketin ben devam etmesini bekliyorum. Tabii ki arada düzeltmeler, gevşemeler oluyor ama 15-16 Haziran'da FED toplantısı var. O toplantıya kadar en azından yukarı yönlü hareketin devamlılığı beklentilerim dahilinde. Hatta o toplantı sonrasında da bu hareketler devam edebilir. Çünkü toplantının sonucunu da neredeyse piyasa biliyor. Bunu da genel anlamda fiyatlamış durumda. 15-16 Haziran FED toplantısından 50 baz puanlık bir faiz artışı gelecek çok yüksek ihtimalle. Bu artışla beraber de zaten piyasalar fiyatlamış olduğu bir durumun içerisine girdiği için yine başımıza Luna gibi bir vaka gelmezse yukarı yönlü hareketin en azından demin anlattığım direnç alanlarının denenmesini bekleriz. Şimdi FED'den bahsetmişken yıl sonuna doğru Fed'in uygulayabileceği hamleleri de konuşmamız lazım. Genel anlamda kısa vadede yukarı yönlü hem indikatörlerin rahatlaması adına hem genel piyasaları Fed'in rahatlatması nedeniyle bir hareket bekliyorum. Evet, ama yıl sonuna doğru ABD'nin tekrardan agresifleşme gibi bir durumu söz konusu olacaktır. Öncelikle kripto para piyasası üzerinde baskı oluşturacak etkenlerden ilki Eurozone. Mesela Almanya tarafında enflasyon durmadan yükselmeye devam ediyor. %7'li %8'li seviyelere doğru fırlıyor. Yani böyle bir ortamda Eurozone da 3. çeyrek itibariyle zaten faiz artışına gidecek. Sadece FED değil, Eurozone'un yani Avrupa Merkez Bankası'nın uygulayacağı faiz hamleleri de bizi yakinen ilgilendiriyor. Bunları da takip etmek gerekiyor. Aynı zamanda Powell'ın geçtiğimiz haftalarda zikrettiği söylemi, verdiği bir demeç hala uygulanmadı. Bu da önden yüklemeli faiz. Önden yüklemeli faizle ilgili bir piyasalar kontrol edildi. Genel anlamda tepkisi ölçüldü. Piyasaların reaksiyonu bu konuşmaya karşı hangi yöne doğru evrilebileceği konuşuldu, izlenildi. Fakat bu hamle hala uygulanmadı. Yani Fed'in elinde bulundurduğu önemli kozlardan, silahlardan birisi de aslında burada önden yüklemeli faiz. Önden yüklemeli faizi de yıl sonuna doğru uygulayabileceklerini düşünüyorum. Özellikle Powell bunu anlattıktan sonra, zikrettikten sonra bu tarz bir hamlenin geleceğini ben düşünüyorum. Bugünlerde mesela birçok enflasyon verisi başını aşağı eğmiş durumda. ABD'de mesela çok uzun bir süre sonra enflasyon önceki aya göre biraz daha düşük geldi. Ama bu enflasyon öyle kolay kolay inecek enflasyon değil. Dün mesela FED tarafından bir açıklama daha geldi. 50 baz puan enflasyon hedefimize doğru gidene kadar masadan kalkmayacak. Enflasyon kontrolden çıkarsa daha fazlasını da uygulayabiliriz dediler. Yani Her zaman söylenen şeyler bunlar ama öyle kolay uygulanabilecek şeyler değil. Sadece kendilerinin de söylediği gibi enflasyonun net bir şekilde kontrolden çıkması gerekiyor ki burada Fed daha agresif hamleler uygulayabilsin veya genel anlamda son darbeyi vurabilsin piyasalara. Bu döneminde içinde bulunduğumuz döneme değil yıl sonuna denk geleceğini düşünüyorum. O yüzden içinde bulunduğumuz dönemde en azından yukarı yönlü kısa vadeli hareketlerin gelmesini şahsen bekliyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.